Selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda ablam var ama ablamla video çekin. Anne dur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda ablam var. Ey!
Ben yokum.
Sesim nasıl geliyor o zaman? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda ablam var. Ey! Ama yalnız ab- ablamla video çekemeyeceğiz. Çünkü ablam istemiyor ama yakında gelir. Görüntüyü de açayım bari. Evet arkadaşlar. Şu an bu yanımdaki ablam. Şu an yüzüm, yüzümü kameraya sokan da ben. Ha işte. Şimdi bugün on aboneye ulaştık. O yüzden Minecraft videosu çekecek. Çekeceğiz. on bir aboneye ulaştığımda bir tane şarkı söyleyeceğim. Ey! <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta nasıl can can çok bin can iki yüz elli beş yapılır size onu göstereceğim. Evet.
Ey.
Ey. <laughs> Şöyle yapalım. Barışçıl modu alalım da zombiler olmasın. Ölümsüz oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber oynarken çok işinize yarar. Çok barışçıl yapalım şunu. Arkadaşlarınızla oynarken çok işinize yarar arkadaşlar. Troll yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Böyle giriyorsunuz bu yazma yerine. Tamam mı? Sonra şuna giriyorsunuz. Sonra buraya efekt efekt yazıyorsunuz. Efekt efekt diye okuluyor, okunuyor. Sonra buraya H A ya yalnız yazdım. H altı. Arkadaşlar ben en çok annemin telefonunda oynuyorum, o yüzden o yüzden bu telefona alışık değilim. Ey bebeğim iPhone. Ceza izleyen ben. Kaç sene önce şarkıları var ama izliyorum. Ha işte sonra buraya boost yazıyoruz. Sonra buraya istediğiniz sayı yapın. Hiç gitmesin diye on milyon yapın bunu. Böyle bu kadar yapıyorsun, sonra buraya iki yüz elli beş yazıyorsun. Zaten maksimum seviye bir, bir çok fazla oldu. Arkadaşlar üç bin beş yüz saniye yaparsanız çok iyi olur. Maksimum şey saniyesi etki zaten göstereceğim ben size. Çok hızlı konuştum. Tabi cezadan daha hızlı değil. F H H altı. Hani böyle babamın telefonu çok küçük olduğu için arkadaşlar tam yazamıyorum. Sonra boost. Hmm, Arkadaşlar şu an yani şu an benim kafamı ters görüyorsunuz çünkü ben ekrana bakmıyorum. Buraya bakınca düz gözüküyor mu acaba? Ben buraya bakınca başka yere bakıyormuş gibi gözüküyor ama aslında ben kameraya bakıyorum. Neyse. Boost yazıyorsunuz ve buraya üç bin beş yüz iki yüz elli beş yazıyorsunuz. Lan niye olmuyor? Ha, nasıl yapılacak ya? Oluyor aslında ama. H A ya E F F E C T, bu kadar işte ya. Son he ben bunu yazmayı unutmuşum. H alt T altı sonra boost üç bin beş yüz iki yüz elli beş. Ben yanlış yazıyormuşum ya. Arkadaşlar on milyon yap on, on trilyon yap, yapın saniyesiz. Zaten maksimum seviye bu kadar. Bir saat falan. iki dakika geçtiği için elli sekiz dakika oldu. Bir saat boyunca bu arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz. Bir de golden enchantlı elma alalım. Enchantlı elmayla da canımızı fullleyelim. <sighs> Çok çok gerildim ya. Tamam. Yiyelim bunu, canımızı full yaptık arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüntümü çektim, acaba video olur mu? Arkadaşlar benim için videoya on like atın. on like atarsanız çok sevinirim ve kanalıma abone olun. Beni yirmi abone yapın. Şimdi de yirmi aboneye ulaşmak istiyorum. Y- yarın yirmi aboneye ulaşma, yarın Enes Batur'u geçemezsek kanalı kapatıyorum. Bay bay. Video kapatmıyor. Kapanmıyor.